Ne yazık ki üzücü bir haberle başlıyoruz. Futbolcu AhmetÇalık hayatını kaybetti.
Konyasporlu AhmetÇalık geçirdiği trafik kazası sonucu maalesef hayatını kaybetti.
Konyasporlu AhmetÇalık trafik kazasında hayatını kaybetti.
Ahmet çok güzel bir insandı. Tertemiz bir kalbi vardı, eli boldu. Allah önce ondan razı olsun, sonra onu yetiştiren, o karaktere sahip olmasında vesile olan ailesinden Allah razı olsun.
Çok değerli bir sporcu. Onun ötesinde pırlanta gibi bir insan.
Bugün üzücü bir gün. Genç kardeşimizi, sevdiğimiz kardeşimizi Ahmet'i ebediyete uğurladık.
Bütün tribünler AhmetÇalık tezahüratı yapıyor.